Efendim herkese merhaba. Karaman Futbol Kulübümüz eski başkanı Sayın Süleyman Han Beyefendinin yaptığı bazı açıklamalar üzerine bizim de bir açıklama yapma zaruriyetimiz doğdu. Aslında 10 gün önce kullanılmış ifadeler üzerine bugün konuşacağım. Niye bugün derseniz aslında bu konuya hiç girmek istemiyordum. Karaman Futbol Kulübü zaten zor günleri geçiriyor. Bir de bu polemikle gündem meşgul edilmesin, daha da işler karışmasın diye bu konuya hiç girmek istememiştim. Fakat Süleyman Bey birçok ortamda aynı ifadeleri kullanmaya devam etti. Benim de adımı kullanarak, sadece benimle de ilgili değil, bütün gazetecileri suçlayan tavırlarla bazı ifadeler kullandı ve artık buna bir cevap vermek zaruri hale geldi. En son sorgu programında yine benzer ifadeler kullandı. Gazetecilere suçlayarak beni belediyeyle düşman ettiler. Gazeteciler bizi milletin önüne attı. Bizi Savaş Kalaycı başkan ile düşman ettiler. Aslında bizim hiçbir düşmanlığımız yok. Benzeri ifadeler kullandı.
Takdirine. Özellikle de gazetecilere söylüyorum. Beni belediye seçimi öncesi Adem Bey burada mı bilmiyorum veya temsilcisi vardır. Ben kişisel isim vermememe rağmen video çekildi. Video çeken arkadaşımız burada mı? Onu da bilmiyorum. Videonun başlığına, gazete başlığına Savaş Başkan'a düşman ilan ettirdiler beni. Benim hiç kimseyle düşmanlığım yoktu. Olmadı, olmaz da. Gazetecinin de bizi önümüze, yani milletin önüne sunu vermesine kırıldım. Ha, ona rağmen takım devam edecektim destek olsaydı.
Ve bundan 3 ay önce yaptığı açıklamayı biz haber yapmıştık. Ona ithafen bu açıklamaları, bu ifadeleri kullanıyor Süleyman Bey. Ve orada şöyle garip ifadeler de kullanıyor. Mesela diyor ki video çeken arkadaş burada mı bilmiyorum diyor. Video çekmişler diyor. Yani sanki biz videoyu gizli saklı çekmişiz, gizli kamera kurmuşuz da bir sohbet anındaki konuşmasını yayınlamışız gibi davranıyor. İşin aslı öyle değil. O gün orada Bayrakçı Otel'in üst katında bütün gazeteciler vardı. Karaman FK'nın diğer yöneticileri vardı. Başka misafirler de vardı. Kahvaltı programıydı. Süleyman Bey bizi davet etti. Orada henüz basın toplantısı başlamadan sohbet esnasında bunları söyledi. Dedi ki mevcut belediye yönetimi seçimi kazanırsa futbolu bırakırım dedi. Bir anda hepimiz şok olduk. Başkanım emin misiniz, ciddi misiniz? Bu çok önemli bir söz dediğimiz zaman evet dedi. Oradan gazeteci arkadaşlar dediler ki peki biz bunu kaydedebilir miyiz? Basın toplantısı esnasında söyleyecek misiniz? Tabii söyleyeceğim dedi. Açın kameralara dedi ve herkes apar topar kameralarını açtı. Kameralar açıkken konuşmasına devam etti Süleyman Bey ve aynen şu ifadeleri kullandı.
Karaman yerel yönetimi, şimdiki yönetim sıfır.
Hiçbir desteği yok.
Hiç. 30 TL su parasını isteyen insanlar. Ya şimdiki belediye seçilirse biz zaten devam etmeme kararı alırız. Futbolu bırakırım. Karaman'da bırakırım.
Zaten stat'tan kovulurken ölüm tehdidi aldık. Bant kaydı aldık. Yani bunlar belki suç duyurusu bile olabilir. Ama bunu bütün kamuoyu biliyoruz. Bir görüşme yapılmaya çalışıldı. Fakat hakaretten öteye gidildi. Biz de geriye gittik. Hatta
Görüşme yapılmaya çalıştı demeyelim, görüşme yaptım. Ben bizzat kendim gittim. Savaş Başkan'dan randevu talebinde gittim. 15 dakika boyunca ben ben dedi, sonra biz de kalkıp gelmek zorunda kaldık.
Belediye bize geçmişe dönük yaptığı hatalarından özür diler. Biz bundan sonra ya hata yaptık, adımımız farklı atacağız deriz. Konuşulabilir.
Evet. Açıksınız yani.
Tabii kesin, her zaman açık oldum ben. Hele ben şahsıma hep açık oldum. Yani hiçbir kim beslemedim, şey yapmadım. Sadece tehditler falan zaten mafya işleri. Biz o işlere bakmayız.
Bu işin başında biz dilenci değiliz. Biz organizeden de şuradan buradan para istemeyiz. Tabiri caizse paramız var, pulumuz var demiş ya. Onun gibi bir tavırla işin başında bu işe soyunan insanlar gün geliyor efendim siyasete çomak sokmaya kalkıyorlar. Daha önce Mehmet Ali Bey de buna benzer açıklamalar yapmıştı. İşte siyasiler baklava getirmesin, para getirsin falan gibi. Yani işin başında biz dilenci değiliz, kimsenin parasını istemeyiz noktasından bugün para yoksa biz bu işi bırakırız noktasına gelinmiş olması da oldukça üzüntü verici. Tabii ben Süleyman Bey'i çok tanımıyorum. Tanıdığım, gördüğüm kadarıyla birkaç kez bir araya geldik. Kötü niyetli bir insan olduğunu düşünmüyorum. Türkçe'ye ve Türkiye mantığına biraz uzak olduğu için bu yaptığı konuşmaları, talihsiz konuşmalar bir hatadır. Türkçe'ye hakim olmayışına vererek kendisine bundan sonraki spor hayatında da başarılar diliyorum. İnşallah hem kendisi için hem Karaman için hem Karaman FK için bizi güzel günler bekliyordur. Ama Karaman'da böyle bir şey var. Herkes gazetecileri bir suçlama derdinde. Kardeşim hiç kimse, hiçbir gazeteci sizin ağzınızdan çıkmayan bir cümleyi yazmaz. Ha nerede ne konuşacağınıza dikkat edeceksiniz. O da sizin sorumluluğunuz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı demiş Yunus Emre. Söz ağzınızdan çıkmadan evvel size aittir ama çıktıktan sonra kusura bakmayın. O sözü gazeteciler kullanabilir. Burada gazetecilerin yaptığı hiçbir yanlış yoktur. Bu açıklamayı yapmak bizim için mecburi hale geldi. Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler sunuyorum.